Ünlü sanatçı Ferdi Tayfur bir süredir Antalya'da tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Ferdi Tayfur 15 Kasım 1945 tarihinde Adana'da dünyaya geldi. 9 defa altın plak ödülü kazanan usta sanatçı 30'dan fazla albüm ve 30'un üzerinde film yaptı.
Bu kadar meşakkat, bu kadar çekim yani her insanda olmaz. Allah sizden razı olsun.
Ay, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben çok iyiyim.
Teşekkür ederim. Maşallah.
İyiyim.
Daha da iyi olacağız inşallah. Ferdi Tayfur, Sayın Ferdi Tayfur geçen hafta sonu pazar günü bir problem nedeniyle işte nabız düşüklüğü acilen Muğla'da bir hastaneye kaldırıldı. Oradaki doktorlar çok yardımcı oldular. Ben kendilerine teşekkür ediyorum. Başhekim Sumur Bey ve kardiyoloji uzmanı Bülent Bey çok ilgilendiler. Allah'tan yani devletimizden razı olsun diyorum e-nabız sayesinde. Ferdi Bey'in bütün filmlerini ben pazartesi günü gördüm. Radyolojinin son dakika yorumlamasıyla birlikte orada sinüslerde hoşumuza gitmeyen buradaki sinüsler dediğimiz bölgede sinüzitten aklınızda olsun. Bir görüntü tespit ettik. O görüntüye hızlıca müdahale için yine devletimizden, askerimizden Allah razı olsun askeri uçakla getirdiler hastanemize ve burada kulak burun boğaz hocası tarafından oraya müdahale edildi ve temizlendi. Şu an hiçbir problem kalmadı. Onunla ilgili destek antibiyotiklerini alıyor. Kendisinin durumu iyi. Beyniyle ilgili de hiçbir sıkıntı yok. Allah daha da sağlık versin diyorum. Çok teşekkür ederiz.